Arkadaşlar merhaba. 6 Nisan 2022 Çarşamba akşamı akşam programındayız. Antalya'da. Antalya'da bugün tam 7 koşulu bir program var. 6 Nisan itibariyle ve hemen tahminlerimize geçiyoruz Antalya ile ilgili. Evet, şimdi Antalya'da sentetik ve kum karışık yapmışlar bugün. Burada birinci koşu sentetik 18.30'da başlıyor. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir numaralı Osiris Ahmet Çelik'le yarışı alacaktır muhtemelen büyük olasılıkla. Aynı bu 77 bin lirayı Super Mario'daki puanları toplar gibi toplayacaktır. Arada büyük bir derece farkı da var. Arkasından da 2 numara ve 3 numarayı görebilirsiniz. O da ikilisi 1-2'nin zaten ikilisi herhalde 1.50 falan verir. Evet, ikinci koşuyla beraber Antalya'da altılı ganyan başlıyor. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Altılı ganyanın ilk ayağında 8 at var. <clears throat> Arkadaşlar bunu 2+2 olarak geçeceğiz. 1 numaralı Sarraptay Ahmet Çelik'le yine ön planda. 5 numaralı Çabuk Mehmet Salih Çelik'le burada ikinci planda. Yani 1 ve 5'in arka arka gelme ihtimali çok fazla arkadaşlar. Yani Çelik grubu buraya bu paraları toplamaya gelmiş. Onu söyleyeyim size. Burada birçok yarışı Çelik grubunun kazanacağına inanıyoruz. Ha, bunun ikisinin de arkasından 6 numaralı Gülallar Daniel Kaya'yla ve 2 numaralı Oğlum Mutlu Muhammed Mir Bilgin'le arkadaşlar. Hani sıkıntı çıkartacak olan safkanlar bunlar gözüküyor. Evet, ilk kez Antalya'da koşacak bu Oğlum Mutlu. Bakarsınız bir şeyler olur. Farklı bir sürpriz olur. Ama burada 1 numaralı Saraftay ve 5 numaralı Çabuk arasında bir yarış geçeceği çok aşikar. Evet, üçüncü koşudayız şimdi. Handikap 17, 5 ve yukarı yaşlı Araplar 2100 metreye çıkacaklar. Üçüncü koşuda arkadaşlar bir tane alternatif bankomuz var. 5 numaralı Can Seklavi Ahmet Çelik'le. Bu da bir alternatif banko. Yani bakın şu 1, 2 ve 3. koşunun hepsini Ahmet Çelik kazanabilir. Onu rahatlıkla size söyleyebilirim. Can Seklavi burada çok ön planda. 69 handikap puan da olsa hiç önemli değil. Arkasından tek kurşun var. 1 numaralı İsmail Yıldırım'la, 7 numaralı Yarımada Mehmet Salih Çelik'le. Yani bu 3 atın dışında, yani 3 artı 2 burası aslında. Aslında bir tane alternatif bankomuz var 5 numara. Belki de biz bunu tek atacağız. 1 ve 7. Şimdi 2 numaralı Fahrenheit, Furkan Çetin ve 3 numaralı öz oyuncu Mertcan Akın'la da burada farklı bir koşu çıkartabilirler. Dileyenler burayı 5 atta geçebilirler.
Evet, dördüncü koşu arkadaşlar saat 8'de handikap 21 koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada tam 6 tane safkan var arkadaşlar. 4 numaralı Bay Artu Ayhan Kurşun'la çok uygun bir grup bulduğunu düşünüyoruz biz Bay Artu'nun. Bu Lion Heart yavrusu bunların hepsini yiyecek güçte arkadaşlar. Antalya pistine de inanılmaz derecede ısınmış durumda. Yani yaklaşık 6, 7, 8 tane koşu görüyorum ben burada. 8 tane koşu Antalya'da Gökhan Kocakaya ile zaten handikap 17 kazanmış. Daha evvelden hep böyle tabela yapıyor. En son Mertcan Çelik'le bir şartlı 5'te 30 Mart'ta bir üçüncülüğü var. Gürsoyhan ve Palavan'ın arkasından burada 5 boyla, ama şu bir gerçek, üçüncü olurken Bayartu en yakın rakibine tam 13 boy fark atmış, o da Özenger. Şimdi burada otomatikman tabii bu Bayartu Ayhan Kurşun gibi usta bir jokey biniyor. Ayhan Kurşun gayet stil falan iyi olan bir jokey. Burada ilk atımız bizim Bayartu. 5 numaralı Atiba Uğur Temur'la ihmal edilmemesi lazım. 1 numaralı Persian Rose bu ikisinden sonra Mertcan Akın'la arkadaşlar. Şimdi Persian Rose da Antalya'ya çok uyum sağladı. Daha Antalya'da 5.liği yok. İlk koştu 4. olduktan sonra hep Onur Öztürk, Onur Öztürk, Onur Öztürk. İlk kez şimdi Mertcan Akın binecek bu safkana. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Geliri var mı? Arkadaşlar var. Yani bu safkan kumda aslında kumda daha iyi derece yapıyor gibi. Bakalım nasıl bir şey çıkartacak ve 3 numaralı Red Tornado Fatih Rüstem Bebek'le de pek ihmale gelmez. Arkadaşlar bakın 6 at ama burada 4, 5, 1 ve 3 numaralı safkanları öneriyoruz. Hatta arkadaşlar eğer bu ayakta soru işareti varsa kafanızda 2 ve 6 numaradan da yani Red Ninja burada Antalya pistinde onun da gayet iyi dereceleri var. Her ne kadar diğerlerinin arkasında gözükse de bir şekilde iyi günde boş kiloyla koştuğunu düşünürsek burada çünkü Hakan Yıldız'da bir birinciliği var. Burada 52 kilo iken Antalya'da 1400'de bu Red Ninja'nın palavanı falan da geçmiş bir safkan bu. Burada 50 kilo bomboş koşuyor arkadaşlar ama 1300 metrede çok fazla bir yani kilo farkının şeyi yok, handikapı yok. Ama yine de arkadaşlar çok karışık bir ayak burası. O yüzden 4, 5, 1, 3 diyoruz ama yeri olanlar için 2, 6'yı da ilave edin ve hepsi işaretini buraya için kullanabilirsiniz diyoruz.
Beşinci koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Sentetik bu sefer çıktıkları koşu 5. koşuda. Bu sentetik kumda arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. 8 numaralı Anadolu Baharı Ayhan Kurşun'la burada ilk kez koşacak olmasına rağmen bu Torok temsilcisi burada Ankara'da çalışmalarını yapıp gelmiş ilk atımız bizim. 7 numaralı Anabella Muhammed Mir Bilgin'le arkadaşlar. 3 numaralı Pamukkale Cem Altun'la ve 6 numaralı Ateş gibi Furkan Çetin'le. Evet, burası 8, 7, 3 ve 6 olarak geçiyoruz. Bu ayakta da şüphelerimiz var. Çünkü handikap puanları Allah'lık yani, gördüğünüz gibi 10 <laughs> puan handikap puanlar var burada. Blue Heart. Burada da arkadaşlar yani H işaretini kullanmak isteyenler için burası da 8, 7, 3, 6 içinden birisinin geleceğini düşünüyorum. Özellikle ben Pamukkale'den bugün çok iyi bir, çok farklı bir koşu bekliyorum. Onu söyleyeyim size. Çünkü ben dikkat ettim. Bazı hep Cem Altun biniyor öncelikle Antalya pistine çok yatkın. Şimdi daha evvelden bu Baba Bülent'lerin koştuğu koşuda Pamukkale böyle bir ara böyle bir atak falan yaptı. Ama ondan sonra geri yani bıraktı. Bilemiyoruz bu tip çalışma mı yapıyorlar, ne yapıyorlar ama Cem Altun konuya çok hakim. Bu safkana çok hakim. Maiden'dan böyle bir anda çıkartabilirler bu safkanı. Bu Pamukkale'den bahsediyorum. Dikkat etmek lazım. 8, 7, 3, 6 diyoruz buraya. Tabii Ateş gibiden de güzel bir koşu gelebilir, onu söyleyeyim size. Ama sizlerin de varsa bir atı burada bakarsınız. Yani Turkish Boy mesela, şimdi yeni koşacak bu Paco Boy yavrusu. 62 kilo ile hep devamlı çalıştırmışlar. Antalya'da çalışmalar yapmış. Yani demek ki bir beklentileri var. Dediğim gibi Daniel Kaya biniyor. Böyle Daniel Kaya'dan çok vardır böyle ilk kez koşan atı çıktığı gibi bitirdiği. Bu ayakta sakat arkadaşlar. 8, 7, 3, 6 dedik ama dediğim gibi dikkat diyoruz burada. 6. koşudayız. A3 koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 2 numaralı Luminescence Ahmet Çelik'le çok net bir banko. Hani Ahmet Çelik burada zannetmiyorum diğer safkanları yanına yaklaştıracağını. Avukat çok forma girdi ama onun da burası biraz kasar. Luminescence için çok süper rahat olmasa da çok da riskli bir koşu olmayacaktır bu. 187.500 lirayı alacaktır Ahmet Çelik. Artık ne yapalım? Burada ya Brave Gladiator ya da Avukat ya da El Compadre 75 bin lira ya 37.500 liraya alacaktır. Bizim bankomuz. 7. koşudayız. Son koşudayız yani Antalya'da. Maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar 5 numaralı Mor Salkım Fatih Rüstem Bebek'le burada alternatif bankomuz bulduğu bu uygun grubu değerlendirmek isteyecektir. Zaten Fatih Rüstem Bebek'le 30 Mart'ta bir ikincilik yaşadı. Orada Baba Bülent'in arkasından ikinci geldi arkadaşlar. <clears throat> İki boyla. En yakın rakibi Queen Ayça'ya da 3 boy attı. Yani bu şekilde burada bulduğu bu uygun grubu Fatih Rüstem Bebek kaçırmayacaktır diye düşünüyoruz. Ama eğer bunu alternatif bankoyu bankoya yazmazsanız 1 numaralı Bodulav İsmail Yıldırım'la, 3 numaralı Beykozlu Muhammed Mir Bilgin'le, 2 numaralı Anatolian Grey Ayhan Kurşun'la ve 6 numaralı Party Loel Uğur Temur'la. Bu Party Loel arkadaşlar şunu net söyleyebilirim ki takibi alın. Güzel bir ekmek yedirecek bize. Dikkat edin arkadaşlar. Şanlıurfa'da falan da koştu bu safkan. Şimdi Antalya'ya geldi. Bugün gerçekten anlayacağız bu safkanın durumunu. Özellikle bu safkanı izleyeceğim. Bu safkandan çünkü bir şeyler olacak. Bugün olmazsa ama bir sonraki veya iki sonraki koşudan sonra kıvamına gelecek bu safkan. Dikkat arkadaşlar bu safkan. Parti Lovel'e. Evet, 5 numara alternatif banko dedik. 1, 3, 2 ve 6 numaralı safkanları tavsiye ettik aksi takdirde. Onları yazalım dedik. Arkadaşlar Antalya ile ilgili videomuz burada sona erdi. İstanbul'la ilgili videomuz yayında. Yabancı yarışları da zaten takip ediyorsunuz. Herkese bol şans diliyoruz. İyi bir çarşamba akşamı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.